Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesinde direksiyon hakimiyetini kaybeden otomobil sürücüsü yaklaşık elli metre yükseklikteki şarampolden aşağı yuvarlandı. Meydana gelen kazada sürücü ağır yaralandı.
Kaza Şanlıurfa'nın Eyyübiye ilçesi Kuzeybatı Çevre Yolu'nda meydana geldi.
Toz aldıktan sonra arabanın buraya uçtuğunu gördük. Sonra geldim, çocuk burada yerde yatıyor.
Bir yaralı mı vardı?
Ee, bir aradım, ambulansı aradım, itfaiyeyi aradım, polisi arkadaşlarını aradım.
İddiaya göre Emre U idaresindeki sıfır altı H kırk altı seksen bir plakalı hafif ticari araç Kuzeybatı Çevre Yolu'nda direksiyon hakimiyetini kaybederek yaklaşık elli metre şarampolden aşağı yuvarlandı.
Ayaklarında bir sıkıntı yoktu. Çocukla konuştum. Çocuğun şu bir yerindeydi. Çocuğun ailesi Erzurum'daydı. Ailem abi.
Aracın şarampole yuvarlandığını gören diğer araç sürücüleri durumu sağlık, emniyet ve itfaiye ekiplerine bildirdi.
Dedim yok, bir tek sensin dedim. Başka kimse yok.
İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler araç içerisinde sıkışan Emre U'yu çıkararak sağlık ekiplerine teslim etti. Olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından yaralı sürücü ambulansla Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Ya geldim, adam burada yatıyor ya.